Aç gözünü. Öğren gerçeği. Hayır. Hayır, ben çıktım. Hayır, bir yanlışlık var. Yanlışlık var, o değilim ben. O değilim. Çıkarın beni. O değilim ben. Açın! Çıkarın beni! Aç kapıyı!
Ezel! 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 Ezel!
Cengiz.
Geçti ortak. Geçti, uyan.
Uyanamamışım. Hadi bir şeyler yemeye gidelim. Kahvaltıya gidelim.
Oda servisi yok mu burada? Sen ayarlarsın bir şeyler, ne olacak? Ben o değilim, çıkarın beni buradan deyip durdun. Kim değilsin sen?
Bilmem. Sen herhalde.
Hadi. Görüyor musun ya şu kızı? Azadı, nasıl işletti hepimizi. Ama ben var ya ona...
Cengiz, sen şimdi hiçbir şey yapmıyorsun abi.
Niyeymiş o?
Sen nerede olduğunun farkında mısın? Ramiz'in ülkesindesin. Sen şimdi kendini de koruyamazsın, dışarıdakileri de.
Yapar mı onlara bir şey?
Olay şu, kafanı indireceksin, önce bir bekleyeceksin. Kimseye bir şey söylemiyorsun. Dayının eli fena kuvvetli. Onu kışkırtmıyoruz şimdi.
Doğru diyorsun. Bekleyelim de bir elini görelim bari. Aman hocam ne yapıyorsun ya? İçimden mi geçeceksin?
Sen nerede olduğunu anlamadın hala.
Ortak bunlara pabuç bırakırsan adamı alırlar. Biz de biliyoruz yani.
Bak bu dünyanın adamları başka. Baksana bir etrafına. Şu gardiyanlara baksana bir. Bir saniye ayırmazlar gözlerini. Burada oyunun kuralları başka Cengiz.
Ortak sen daha önce girdin mi ya buralara? Yoksa bana anlatmadığın bir şeyler mi var? Ha?
Var tabii. Senin bana anlatmadığın bir şeyler yok mu?
Var. Ha? Ben olayımı buldum. Gel, gel, benim dünyama gel.
Üç tane benden.
Merhabalar. Var mı yer?
Ne koyuyorsun ortaya?
Ben ödünç iki sigara verin buna.
Cengiz, burada kumar oynanmaz.
Ha, orada dur biraz. Cengiz Atay her yerde oynar. Bırak da bildiğimiz bir şey yapalım ya. Merak etme sen, bir şey olmaz. Güven Cengiz kardeşine.
Şimdi başlıyoruz, tamam mı abi?
Var mısın?
Of, hem de nasıl.
Dağıt.
Evet arkadaşlar, bu da benim kapanış hareketimdir. Biliyorum, biliyorum çok adice ama iyiyim, ne yapayım ya, çok iyiyim.
Dur bir hele sen. O ne?
Ne?
O altındaki ne senin? Sen bizi kelek mi sandın?
Benimle ne alakası var ya, düşürmüş biri.
Uyanıksın demek sen. Bakalım ağzını burnunu dağıtınca da uyanık kalabilecek misin? Tutun
Götürün buraya.
Bırak şöyle. Bırak! Çok sıkıyor muyum abi? Ramiz dayının selamı var canım.
Benden de selam söyle dedi.
Bıraktım seni. Gidebilirsin.
Bırak. Bırak.
Abi şimdi olmaz anlar.
Bırak dedim. Bırak lan.
Gitmeyeceğim. Daha mı istiyorsun ha?
Yeter lan! Açın lan! Açın lan! Cengiz!
Burada işler öyle yürümüyor. Emirleri senden almıyoruz.
Açın lan!
Ne yapıyorsun lan sen, yedirdin mi?
Delirdim lan, delirdim!
Ne kadar kalacak burada?
1-2 saate kadar başlar yalvarmaya arkadaşın. Sonra biz bakarız icabına.
Ortak! Ben buradayım ha. Bir şey istersen... Çabuk çık ha. Çok kalma orada.